YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Güncel bir YouTube videosuyla birlikteyiz. Videodaki bitkiyi tanıdınız mı bilmiyorum ama bu bitki son yıllarda oldukça popüler olan sukuleta bitkisi. Oldukça güzel, oldukça zarif bir bitki diyebilirim size. Ee, bu bitkiyi yaklaşık iki üç ay önce aldım. Evet, iki üç ay önce aldım. Ee, ve üretmeye çalıştım. Biraz makaleler okudum. Biraz videolar izledim YouTube'da. Böylelikle bitkiyi üretebildim. Sadece balık değil, bitki de üretmeye başardık. Üretimi de oldukça kolaymış. Hani zor değil. Siz de bu videoyu izledikten sonra eğer böyle bir bitkiniz varsa siz de üreteceksiniz. Oldukça kısa bir şekilde sizlere anlatacağım. Sukuletalar gördüğünüz gibi yapraktan ürüyor arkadaşlar. Yani bitkinin yaprağından bitki ürüyor. Gördüğünüz gibi kök bile salmış burada. Ee, şöyle yapıyoruz. Bitkinin herhangi bir yaprağını koparıyoruz. Kopardık. Örnek verelim. Olgun herhangi bir yaprak kopardık. Bu yaprağı bir tane saksıya toprak doldurun ve toprağın üzerine koyun. iki üç günde bir, tabii hava şartlarına bağlı olarak bitkiyi ve toprağı nemlendirmemiz gerekiyor. Nemlendikten sonra bir süre sonra bitki zaten tomurcuk vermeye başlıyor. Ve tomurcuk veren bitkiyi de e, gövdeyi, ana gövdeyi yapraktan ayırarak dikiyoruz. Şimdi bu ayırma işlemine geçelim. Burada videoyu durduruyorum. Evet, e, yavrucaklarımızı, yavru bitkilerimizi yapraktan ayırdım. Artık bu yapraktan e, araştırmalarım sonucu daha verim alamayız. Bir süre sonra bu yaprak zaten kuruyup çürüyecek. Bu yaprağı çöpe atabiliriz. Bu yapraklarla işimiz bitti. E, bitkileri ayırdık gördüğünüz gibi. Bu bitkileri de e, saksıdaki toprağın üzerine ekmeye başlıyoruz. Bunların ekimini yapalım şimdi. Yine videoyu burada duraklatıyorum. Evet, bitkilerimizi besmele ile toprağa ektik. Ee, yine toprak kurudukça hava şartlarına bağlı olarak iki üç günde bir bitkilerimizi sulayacağız. Tabii bir süre sonra inşallah bitkilerimiz bir boy, bu boya gelecek. Bu videoda da sukuleta üretimini anlattım sizlere arkadaşlar. Bunun gibi birçok faydalı videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.